Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Erangel'dayız dostlarım modda. Şöyle inişimizi yaptık. Oh, silah vermedi. Buradan bulduk. Oyun çöktü bu arada. Bak ya. Böyle bir tutma şeklim var ya. Şuradan bir sesi var. Kime sıkıyor? Onu anlayamadım. Botçuk. Ama yeniden birileri var. Free Joker. Tamam. O da gitti. Onlar da gitti. Şunu bas. O neydi lan? O da gitti. Tamam, o da gitti. Oğlum. Sakin ol lan. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Çok güzelsin. Şurada bot sesleri var. Ona doğru gideceğim. Tamam. Bunları da aldık. Hadi canım. Oo. Hayırlı. Ananı seni ya.
Give up. Your teammates can still recall you.
Şeye basamadım. Hıza basamadım. Adamların üstüne düştük ya la. Teh. Uçak yine oradan geçiyor. Gideriz. Buraya kadar bence güzel oynadık dostlar. elli sekiz kişi yaşıyor. on bir killimiz var. Bence güzeldi. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Cansınız, adamsınız. Şimdi hızlıca geri kalan killleri toplamaya çalışacağız. Hadi bakayım. Halen altı kişi var.
Ne oldu öyle? Oo. Aha. Abi kişi daha geldi, anasını satayım ya. Hı hı. Hadi bakayım. Şuna bak ya. Canımı ne hale getirdiler ya. Güzel. Halen iki diyor ya. Tamam. üç diyor. Yine geldiler. Aha. Duydum. O da gitti, o da gitti herhalde. Oha, on dokuz kilo oldu. Diğer bir kişi nerede? Vallahi bilmiyorum. kırk üç kişi yaşıyor. on dokuz kill'deyiz. Çok iyi gidiyoruz dostlar. Oha, ortam lootunu bile açmış adamlar. Kim açtı oğlum? Şuna bak, hiçbir şey bırakmamışlar. Acaba bulabilir miyiz o bir kişiyi? Alan. Modda halen adam şeyde, alanda. Bakın. Biraz gezelim. Duydum. Oğlum. Kayıp lan bu. Heh. Bug'a girmiş herhalde. Bak. Ayak sesini duyuyor musunuz mu? Ama bir gözüküyor. Saçmalığa bak ya. Aa, böyle bir saçmalık yok ya. Devam. Gidelim adam bulalım. İleri drop düşmüş. on dokuz kill'deyiz. otuz kişi yaşıyor canlar. Videoyu buraya kadar izleyen canlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam. Oyun kastı bu arada. Oo. Şunu seç abi. Sanki bu tarafta bir kişi daha vardı. Oo. Nereden sıkıyor? Oo. Canıma bak. Al kardeşim. Göster kardeşim. Çok güzelsin.
Tamam. Onun oralarına fişeklere bak. Devam. yirmi birinci kilimiz oldu. Fişekler buraya mı düşüyor? Dur bakayım. Arabalıya bak. Ananı avradını. bir ve dört mü? Diğeri gitti. O ne lan? Oy, biri bize sıkıyor. Nereden sıktığını anlamadım. Bir tane daha şundan bas. yirmi üç kildeyiz kadar. Ver abi ne varsa. Bunu da aldık. Ananı avradını. O adam bize nereden sıktı? Gördüm. Nereye gidiyor lan o? Aferin. Adam var ya yok oldu ya. yirmi dördüncü kill oldu. on üç kişi yaşıyor. Çok iyi gidiyoruz. İleri drop attı. Bir A V M arıyorum ya. Yok. Bunda ne var? Tamam. Devam. yirmi dört kill. on kişi hayatta, gayet güzel. Drop sağ tepede gördüm. Araç gidiyor lan. Ananı avradını. Durdular.
Our vehicle is smoking.
Yedim biraz. Arabaya. Ay. Neredeler lan? Adamlar geldi amına. Hadi bakayım. Hı. Oğlum. Bu ne lan böyle? Hadi bakayım. H S yedi amına. Ama ölmedi.
Bu gitti. Göstermiyorlar şu an. Yalnız var ya, alanda gelecek, alanda pis vuracak. Anana avradını. Öldük amına. Anasını avradını satayım, mücadeleye bak ya. Bunlar gelir mi bu tarafa bilmiyorum. Alanda geliyor. Artık gelmeleri lazım. Aha. Astır be. <laughs> Ah be. yirmi dört kill, üç bin altı yüz hasar, otuz altı kill'likte hasar vermişti dostlar. Bence çok güzel maçtı. Sonunu getiremedik olsun ama güzel maçtı. Videoyu buraya kadar izleyen canlar videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın canlar. Bay bay.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head.